Beyefendi merhaba, adınız ne?
Merhaba abla, adım Selhedin Kafasi.
Peki Van Gölü canavarını gördüm diyorsunuz.
Din, iman, yalan tüzü anamı siken gördüm.
Nasıl gördüğünüzü bize anlatır mısınız?
Valla ben abla bir tane mazot kamyonu var. Ben başka kamyondan mazot alıyorum, götürüyorum Patnos'a boşaltıyorum. Ben orada Patnos'ta boşaltırken giderken bir tane karı da yolda aldım, dedi canım sıkılmasın. Arabada rampada çıkarken ondan sonra bir tane arabaya da gaz veriyorum, karıya da gaz veriyorum, ikisine de veriyorum abla. Ondan sonra mazotu Patnos'ta sattım. Geldim dedim Edremit'ten oradan geçiyorum. Baktım bir tane canavar yolda yatmış böyle sanki güneşleniyor. Ayağımı üstüne koyayım, ne biçim büyük bir tane canavardır. Ben dedim yanında bir tane benim muavinim var ya, Patnos'ta kalıyor, onu da aldım. Dedim böyle oğlum hadi kalk canavara. Dedi abi amına koyayım canavara, yatıyorum ben. O yattı, ben baktım. Ondan sonra ben arabanın frenine bastım. Araba kaydı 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 gitti. Canavarı götürün önünde durdu.
Peki sonra ne oldu?
Valla sonra canavar korktu. Benim ödüm götümden çıktı şerefsizim. Orası çocuğu olayım. Ondan sonra dedim ulan ben buraya telefonla bir haber vereyim, Vali Bey gelsin, Vali Bey. Katırım yoktur amına koyayım, karı hepsini yemiş. Benim ödüm koptu. Sonra baktım canavar. Ay Allah'ım ben nasıl kork, ben az daha dilim götüme giriyordu, elimi kolumu. Dedim sen kalk oğlum ben korkuyorum diye abi, canavarın da amına koyarım sen de amına koyarım. Öyle dedim oğlum biz Van'a gittiğimde seni kovarım. Sonra onda ben çok korktum ya.
Peki canavar neye benziyordu?
Valla abla elimi kollarına öyle yalan söylüyorum, ananı sikeyim. Canavar çok büyük. Öyle yolun ortasında uzanmış, bacağını açmış, yarağımı yalıyor. Böyle büyük yarağımı var onun. Yeşil. Ben çok korktum abla. Canavar kafamda çok büyük. Bana baktı canavar, ben ona baktım. Bana dedi sen kimsiniz? Ben dedim ben korku konuşamıyorum. Ben dedim ben mazotçi. Dedi yarağım beni rahatsız etme. Ben öyle dedim kamyonu aldım sırtıma. Nasıl geldim bana bilmiyorum abla. Canavar gözümün önünde gitmiyor, rüyama geliyor her gece her gece.
Peki geçmiş olsun.
Abla sağ olasın ama o canavarım yarağım çok büyük değil. Ben çok korktum, erkek canavar.